Merhaba arkadaşlar, Arzum marka çaycının ışığı yanıyor fakat ısıtmıyor. Önce alt tablasını kontrol ediyorum. Ölçü aletinin kısa devre konumunu alıp tek tek bakıyorum. Alt tablamızın sağlam olduğunu gördükten sonra çaycı içini kontrol etmek için açıyorum. Alt kapağı tutan 6 adet vidayı söküyorum ve plastik kapağı çıkartıyorum. 2 adet rezistans ve termostatı ölçü aletiyle kontrol ediyorum çalışıyor mu diye. Rezistansın kontrolü için ölçü aletimi kısa devre konumuna alıp, rezistansın bu ucuna kırmızı kablomu diğer ucuna siyah kablomu dokunduruyorum. Ölçü aletinde görüldüğü gibi rezistans ve termostat sağlam görünüyor. Rezistans ve termostatın sağlam olduğunu gördükten sonra üst düğmeyi açıyorum. Çaycının tutma sapında bulunan 3 adet vidayı sökeceğiz. Vidaları üzerindeki plastik kapakları söktükten sonra vidaları çıkartıyorum. Bu kısmı söktükten sonra düğmeyi çıkartıyorum ve inceliyorum. Soketleri paslanmış, bunları kontrol edip zımpara yardımı ile temizleyeceğim. Buhar emniyet termostatını söküyorum ve iletken kısmının çok fazla paslandığını görüyorum ve bu kısımda temassızlık olduğunu fark ediyorum.
Isıtıcı emniyet termostatı internette ve servislerde bulabilirsiniz. Fiyatı uygun, 50 TL civarı bir ücreti var. Ama ben kendim yapmayı deneyeceğim. Temas etmeyen kısma biraz eğim vererek temas etmesini sağlıyorum. Daha sonra kontrol ettikten sonra tekrardan toplamaya başlıyorum. Butonu açıp kapatıp kontrol ediyorum ve bir süre sonra tekrardan temassızlık yapıyor. Bu yüzden tekrardan açıp temassızlık yapan yeri biraz daha bükeceğim ve birbirine temas etmesini sağlayacağım. Temassızlık yapan yeri tekrardan ayarladıktan sonra kapatıp çaycıyı topluyorum. Şu anda çalışıyor fakat ileride tekrardan arıza yaparsa parçanın yenisini alıp değiştireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.